Eşim Nere'den herkese merhabalar.
Ben Lale, o da Gökhan.
Ben Gökhan.
<laughs> Bu hafta Union Square'dayız.
Evet, Union Square neresi? Manhattan'da bir meydan aslında.
Aynen.
Times Square, Times Square, Taksim Meydanı gibi bir park, bir meydan.
Aslında bir park burası.
Bugün burada size çiftçi pazarını göstereceğiz. Yani Türkiye'deki pazarlara benzer pazarlar burada da kuruluyor. Biz de size onu göstermek istedik.
Ve farklı farklı parklarda kuruluyor. Yani haftanın her günü belirli bir parkta bu Farmer's Market dedikleri çiftçi marketini bulabiliyorsun.
Evet. Biz bunun en büyüğünü seçtik ve bugün buraya geldik.
Aynen. En popüler ve en fazla markanın geldiğini seçtik diyelim.
Evet. Şimdi size hem Union Square'ı gösterelim hem buradaki pazarlar nasıl oluyormuş, fiyatlar ne durumdaymış onlara da bakalım. Bir fiyatlara bakalım.
Bakalım.
Türkiye'den farklı neler var, hangi ürünler var onlara bakalım. Ondan sonra da çok güzel buranın çok şık bir restoranında bir yemek yemeye gideceğiz. Hadi başlayalım o zaman.
Başlamadan önce hemen bir kanala abone olmanızı rica edelim.
Evet, bunu sizden rica ediyoruz lütfen. Bizi izliyorsunuz biliyoruz ama kanala abone olmanız bizim için önemli. Lütfen kanalımıza abone olun.
O zaman haydi çiftçi pazarına doğru yola çıkalım.
Hadi başlayalım.
So why that look on your face, the tears in your eyes? I feel the seed of doubt, but I'm telling no lie. Oh, it's
Evet, şimdi bu pazarda yok yok. Bizim pazarlara benziyor dedik ama bizim pazarlardan bir tık farklı olacak. Yani burada sanat eseri satanını da göreceğiz. Gerçekten çiftçi marketi dediğimiz New York eyaleti kocaman bir eyalet düşündüğünüzde. Manhattan'da bunun içindeki bir ada. Buraya da New York City diyorlar. Yani bu city'nin supply'ını aslında, yani tedariğini New York eyaletindeki bu çiftliklerden sağlıyorlar diyebiliriz. Onun dışında takı göreceğiz. Birkaç böyle belki elbise çeşidi görürüz. Çok fazla kurutulmuş çiçek satıyorlar. Daha fazla konuşmayayım. Hadi başlayalım.
can't have you, I just wanna die. So take me to court and I'll testify that I love you, baby. Yeah, I love you, baby. No matter right or wrong, I was caught by surprise.
Evet, bu arkamda gördüğünüz stand çiftlikten doğal bir şekilde üretilen çayların karışımı. Böyle güzel güzel kokular geliyor şu an burnuma. Hadi gel biraz yakından bakalım.
It's a fine line between giving up and to let it go. Just let
Bak lavanta var, papatya var.
Şöyle bir şey 8 dolarmış. Karışık çay diyor.
Böyle.
place, oh baby, I do what Takes to testify. I'll bring you.
Keşke seni çekebileceğim bir yerden alsaydın da.
<laughs> Ama ben kendime özel buldum.
Ne buldun?
Senin deyiminle ejderha meyveli.
Ejderha.
Ejderha meyveli ve bir şey daha vardı, limonata.
İç bakalım. İç.
If I can't have you, I just wanna.
Oo, çok güzelmiş.
Ben de bakayım tadına.
Aldırmadı. Almadı. Ben tatacaktım şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Her şeyime ortak.
Oo, çok iyiymiş be.
Evet, çok güzelmiş.
Serin serin çok iyi gitti şu anda. Çok iyiymiş. Güzelmiş. Bilmiyorum ne içtim ama.
Baby. So take your time.
Şimdi başka bir şey aldık. Bu da camsil.
Ya ne camsili? Bunun içinde yaban mersini var. Dur. Ben bu işi biliyorum.
Bayağı iyiymiş.
Bunun küçük bu şeyleri sordum.
Bayağı beğendim ben.
Küçük küçük şişeleri.
İçtiğim en güzel şeylerden biri. Buna biraz vodka koyacaksın. <laughs>
Adamın aklı der. Thank God it's Friday diyor. O yüzden aklı vodka'da. Neyse. Küçük şişesi 15 dolarmış.
Neyse, akşam restoranda şarap içeceğiz.
Aynen. Hadi devam.
Haydi devam.
Ha, bu marketle ilgili bir şey söyleyeyim size.
Söyle.
Burada eğer ürünleri bittiyse kalkıp gidiyor. Hiç durmuyor.
Evet.
Öyle yani hani pazar saati işte 9'da 5 arasıymış falan yok.
Türkiye'de ürünü biten bekliyor mu?
Bilmiyorum.
Ürünüm bitti ama ben yine bekleyeyim, ayıp olmasın falan mı diyor yani.
Ama burada çok çabuk ürün bitiyor yani. Ben hatırlasana bir gün dediler bana git mutlaka oradan sebze al.
Şöyle diyelim yani, sınırlı ürün getiriyor ve bittiğinde gidiyor. Türkiye'deki gibi bol bol değil mi diyelim.
Valla ben öğlen 1'de geldiğimde ürün bitti gitti dediler.
Hadi bakalım, bitmeden gezelim o zaman.
Hadi bakalım.
Evet, pazarlarda Türkiye'de alışık olmadığımız aslında şeyler de var. Böyle kruvasandır, kektir, bilmem nedir, böyle şeyler de var burada. Onlara da biraz bakalım.
Hadi bakalım.
I just wanna be, I just wanna be by your side and see your face. Just pick the time and place. Oh,
Evet, şimdi şöyle bir pazara giriş yapalım. Diyetisyen, şöyle mısır var. Bize mısır anlatır mısın?
Hayır, mısır yemiyoruz kesinlikle. Mısır yani gerçekten atalık tohum değilse yemiyorsunuz. Mısırlar maalesef GDO'lu. O yüzden mısır anlatmaya gerek yok. Ama gel şöyle güzel, doğal bir kabak buldum.
Zucchini. Ne kadarmış burada?
2,5 pound'u.
2,5'muş 1 pound'u.
Bu da gerçek salatalıktır. Buyurun efendim.
Zaten üstü topraklı olduğunda diyoruz organik.
<laughs> Yok hayır, şekli şemalinden diyelim.
<laughs> Evet.
Gel şurada güzel böyle şeyler var. Toprak bitkileri var. Havuçlara gel.
O zaman ben şöyle bir ne var ne yok gezdireyim.
Hadi gezdir.
Ondan sonra birkaç tanesinin fiyatına bakalım.
Tamam.
no matter right or wrong, I was caught by surprise. Don't know why it took so To realize
Evet. Anlat bakalım, domates harika duruyor. Gerçekten tarla bahçe domatesi belli.
Sana bir şey söyleyeceğim. Domates mi alsak ya?
Ne kadarmış?
Mis gibi kokuyor. Pound'u 5 dolarmış. Ama bayağı büyük domates.
Çok güzel.
Tam tarla domatesi belli yani. Evet, bu bizim fasulye tarzı. Bak hani geçen gün Ayşe Kadın tarzı fasulyeyi soruyordun. Bak o burada var.
Ha.
Marketlerde bulamıyorsunuz. Bir de böyle börülce tarzı sarı fasulye satıyorlar. Bunun da pound'u 4,5 dolar.
that I love you, baby. You're the only one, so no wonder why.
Şeftali ne kadar? Şeftaliyi market videomuzda göstermiştik.
İzlemediyseniz şuradan izleyin lütfen. Organik şeftali marketlerde ne kadarmış diye. Bu arada ben kokulardan <laughs> gideceğim markette.
Ne kadarmış? Bursa şeftalisi 4 dolarmış.
Bunun pound'u 4 dolar.
Markette 8.
Hayır, tanesi 99 each'te organiğinin.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Burası biraz daha uygun.
Sen de koklamak ister misin?
Oo, bayağı iyiymiş.
Your time. I know it's been.
Şöyle yaban mersinleri, blueberries'ler. Blueberries 8 dolarmış şu bir kutu çilek. Pardon, blueberries 8 dolarmış. Çilekler de 8 dolarmış. Evet, onlar da 8 dolar.
Yani bir kutusu diyor. A pint diyor çünkü.
Evet.
Al sana bak, bitirmiş ürününü gidiyor.
Evet, ürünü bitiren gidiyor. Burada öyle, Amerika'da öyle. Ekmek de var. Çiçek de satılıyor burada.
Amerikanlarda, yani burada ben onu çok gördüm. Mutlaka mutlaka evlerine taze çiçek alıyorlar. O yüzden marketlerde işte böyle pazar alanlarında bu taze çiçekler çok satılıyor. Yani herkes alıyor.
Çok çiçek alıyorlar ya.
Evet, evlerine koyuyorlar kesinlikle.
Bayağı alıyorlar.
Yani illa öyle özel gün falan şey yapmıyorlar.
Seviyorlar.
Benim gene gözüm ürünlere gidiyor bu arada.
Evet, ürünler çok güzel. Lavanta bile satıyor abimiz.
Evet, tamamen lavantalı sabunlar falan var.
Yeah, I love you, baby.
Türkiye'de alışık olmadığımız bir tezgah daha, viski. Evet, burada pazarlarda alkol de satılıyor. Şu anda tadım yapıyorlar. Ben daha önce geldiğimizde viski tadımı yapmıştım. Tadım da yapabiliyorsunuz. Yani Türkiye'de alışık olmadığım.
Yalnız bunu tat, bu seferki viski değil, potato vodka diyor. Patatesli vodka mı derken?
Evet, bu sefer vodkaymış.
Bence bunu bir tat. Bekliyoruz. Evet, Gökhan sizin için patatesli vodka tarzı bir şey tadacak. Çünkü dediğine göre burada patates vodka diyor.
I feel the seed of doubt, but I'm telling no lie. Oh, it's so strong when I'm trying to hold on. I just wanna be, I just wanna be.
Başladım.
Potato vodka diyor. Güzel. Yani vodka, patates alakası yok patatesle. Biraz tekilaya benzettim ben. Ama bu sıcakta serin serin güzel gitti. Wow oldum mu olmadım. Devam.
I'll bring you all the proof and you can't deny So take me to court.
Böyle reçeller de var.
Reçeller var.
Abim satmış gidiyor. İşte karşıda böyle yumurtalar var.
Gider gel yaklaşalım.
Böyle yine botanik bahçesi var.
Botanik bahçesi var.
Ne varmış burada? Egg varmış, cheese varmış, yani peynir var, tereyağı var, domates var diyor.
Tabii bunları şeyde...
Bu anlaşılan şey, bu abimiz böyle ufak bir bahçesi var, orada yetiştiriyor. Ne güzel.
Yeah,
Oo, mantar mı o? Abbay senin balcığın.
Evet, şurada ballar var. Balları da gösterelim hemen.
right.
Burada böyle bal da satıyorlar. Bir kere biz buradan bal almıştık. Güzel oluyor gerçekten. Güzeldi yani.
Çok güzel oluyor. Ne kadar almıştık onu da söyleyelim.
Ama bizim Türkiye'de yediğimiz ballar da çok iyi. 10 dolardı.
10 dolardı.
Küçük bir kutusu.
Ne kadardı? 350 gramlık falandı.
Evet. 10 birim.
10 birim, evet.
Love and to let it go.
Ay ay çekirdeğine bak, bunu çek. Baksana insanlar almış.
Evet, ben küçükken hep bu ay çekirdeğinden köyde yerdik. Köye gittiğimizde.
Yiyeyim mi bir tane?
Please, oh baby, I do what it takes to testify.
Yiyemedim.
O yaş olduğu için zor yiyebilirsin. Onları böyle tek tek koparıp sererler, kuruturlar.
Bak gerekiyor. Neyse yiyeceğim arkadaşlar. İnat ettim.
Sebze meyve işini bize soracaksınız değil mi Lale?
Evet.
You're the only one, so no wonder why.
Bakın böyle serin tutmak için buz koymuşlar. Domateslerin güzelliği. Rengarenk.
Bak beanleri göster.
Eminim tatları da çok iyidir. Şöyle fasulye satıyorlar burada. Çok ilginç. Yani açıkta fasulye. Soğanlar yine bilimum çeşit soğan, sarımsak, organik soğan ne diyor? 2-3 dolar diyor. Muhtemelen pound'u. Şöyle mor patates yarım pound'u 8 dolar diyor.
Pound'u bunlar ama. Yani yarım kilosu.
Normal patatesler de var. Bu ne Lale?
Altın çilek mi o? Evet, Husk cherries, altın çilek bu.
Wow. Tabii altın çilek. Yemek lazım. <laughs> Evet.
Ama pound'u pahalı bak.
Haydi devam.
Do what it takes to testify. I'll bring you all the proof that you can't deny. So take me to court and I'll testify that I love you, baby. You're the only one, so no wonder why. If I can't.
Nedir onlar?
Burada böyle şeftaliler çok var. Yani bu cins şeftali. Bizim ülkemizde de en son gelmişti. Buna şey diyorlar, donut şeftali diyorlar.
Bunlar da ne güzelmiş. Mürdüm eriği 7 dolarmış.
Of, şu tarla domateslerine bakın ya.
Domateslere bak ya.
Kutusu 7 dolar bu arada.
Atom bombası yemiş gibi. <laughs> Tabii ya.
You, baby.
Yeah, I love you.
Karpuz, karpuz, karpuz.
Güzel karpuz seçer.
Evet, karpuzlar var. Karpuzları görünce karpuz nasıl seçilir onu anlatmıştım market videomuzda. Lütfen şuradan izleyin. Market fiyatlarını karşılaştırdık 2023 yılında Amerika'da.
2023, 2003 ne? <laughs> Hadi seç bize bir karpuz abim. Oldu mu?
Onu anlatmıştım zaten.
Aa bak burada.
Tekrar anlatmıyorum.
Bak.
Çok evet, aferin, öğrenmişsin.
Bak ben buldum, bu değil mi?
Yani çiftçi pazarında kötü olması bir zahmet kötü olmasın, değil mi?
Peki ne kadarmış? Buna 8 dolar mı diyor? Pound'u mu 8 dolar? Bilemedim.
Watermelon 8 dolar diyor.
Each diyor gerçekten 8 dolar.
Each diyor. Evet. Bir tanesi 8 dolarmış. 8 birim.
So why that look on your face, the tears in your eyes?
Evet, Farmers Market'imizi dolaştık. Nasıl buldunuz?
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Biz, evet.
Fiyatlara da bekliyoruz.
Bunların ama organik ve doğal olduğunu unutmayın lütfen.
Pahalı mı ucuz mu? Evet. Ve Manhattan'da olduğumuzu unutmayın.
Evet.
Amerika'nın en pahalı yeri burası.
Aslında dünyanın merkezinden size bu fiyatları bildiriyoruz.
Ona rağmen eminim ki Türkiye'de birim olarak çok daha ucuzdur burası.
Ve şimdi sizi güzel bir restorana yemeğe götürüyoruz.
Evet, ben de acıktım. Hem sıcak hem pazarı gezdik, size gösterdik. Acıktık ama çok güzel bir yere gidiyoruz. Çok şık bir yere gidiyoruz. O zaman konuşmayı bırakalım ve gidelim. Ama önce üstümüzü değiştirelim.
Değiştirelim, evet. Şık bir yere gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Pazar kıyafetiyle olmaz.
You're the only one, so no wonder why. If I can't have you, I just wanna die. So take me to court and I'll testify that I love you, baby. Yeah, I love you, baby. No matter right or wrong, I was caught by surprise.
Evet, bugün Avra'dayız. Avra aslında çok şık bir Yunan restoranı. Yani bizim damak zevkimize çok da uzak olmadığınız tadımlar yapacağız. Biz önden başlangıç olarak köfte, domates soslu ve lor peynirli bir köfte söyledik. Ve yanında benim çok sevdiğim, böyle ben kalamarı ızgara yemeyi sevenlerdenim. Kaparili bir kalamar ızgara söyledik. Üzerine birazdan böyle o limonu sıkmak için sabırsızlanıyorum. Burada da klasik bizim zeytinyağı ekmek kültürümüz ya da balıkçılara gittiğimizde işte mısır ekmeği zeytin olan kültürümüz burada humus, pita, turp ve kalamata zeytin olarak sunuluyor. Şu an burnuma çok güzel kokular geliyor. İlk defa Gökhan değil ben yemek için sabırsızlanıyorum çünkü çok aç. Avra'nın bir sürü lokasyonu var New York'ta, Manhattan'da. Ve gerçekten böyle rezervasyonları çok önceden yapmanız gereken çok şık bir Yunan restoranı diyoruz. O zaman Gökhan Bey başlayalım mı?
Oh, you know that I love you, baby. So take your time. I know it's been a hard hill to Decline, but I'll be.
Ben bugün konuşamıyorum. Çok yorulduk.
Gökhan bugün yok oldu. Tabii ki de hemen Amerika'da şöyle bir şey var. Daha doğrusu ben bunu New York'ta görüyorum. Biz böyle kendimizi çekince telefonlarla falan hemen dönüp herkes, telefonlarla ne ya, kameralarla çekince herkes dönüp bakıyor.
Böyle bakıyor.
Ünlü müyüz, değil miyiz? Artık YouTuber mıyız, değil miyiz? Ne diye bakıyor anlamıyorum yani ama bakıyorlar kesin bilgi.
Diye gibi niye bakıyorsunuz abi ya?
<laughs> Gökhan şu an gitti.
Ya herkes böyle bakıyor yani. Balıklar bile bakıyor şurada tezgahtan kalkmış bize bakıyorlar.
Gökhan size bir tane bir itirafta bulunacağım. Gökhan birisi bakınca kendisine konuşamıyor. Sen nasıl sunum yapıyorsun?
Böyle kalıyorum tavşan, <laughs> ışık görmüş tavşan gibi. Evet, ama yediklerimiz inanılmaz lezzetli.
Kim?
Yani balıklar falan kocaman.
So why that look on your face, the tears in your eyes? I feel the seed of doubt, but I'm telling no lie. Oh, it's a
Şimdi az önce çok acayip bir şey yaşadım. Elimi yüzümü yıkamak için tuvalete girdim ve lavabonun yanında biri oturuyordu. Ben girince ayağa kalktı, çeşmeyi açtı. Ben elimi böyle tuttum, sabuna bastı. <laughs> Elimi yüzümü yıkadıktan sonra da havlu peçete verdi. Hayatımda ilk defa <laughs> böyle bir şey yaşıyorum. Yani çok değişik bir tecrübe oldu benim için.
Kadınlar tuvaleti de öyle.
Evet, Avra'dan çıktık. Harika bir yemek yedik. Tatlımıza kadar yedik. Yani müthişti.
Doyduk, buradayız, patlıyoruz.
Avra'yı tercih edebilirsiniz eğer buralara gelirseniz. Çünkü New York'ta oldukça meşhur bir restoran. Neredeyiz şu anda? Avra'dan çıktık.
İlk yere sığındık.
İlk videolarımızdan bir tanesi Central Park'ta rakı içtiğimiz videoyu buradan açmıştık.
Şuradan izleyebilirsiniz.
O videoyu izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Central Park'ta Amerika'yı konuştuk. Bir yandan da rakı içtik, böyle harika mezeler hazırladık. Ergin'le yaptık o sohbetimizi. Eğer buraları merak ediyorsanız, Amerika'da yaşam nasıldır merak ediyorsanız o videomuzdan izleyebilirsiniz.
Şimdi New York'un havasından bahsetmek gerekiyor. New York öyledir. Yani sabah günlük güneşlik başlarsınız. Aşırı sıcak olur. Akşam bir bakarsınız, akşama doğru daha doğrusu böyle yağmur bastırır. İşte serinletir hava. Hava bambaşka bir hale bürünür.
Evet. Ya ben hatırlıyorum yani sıcak oluyor, yorganı kaldırıyorsun, klimayı açıyorsun. 2 gün sonra yorgan ve battaniye alıyorsun üstüne yani. Öyle değişken bir hava. Buralara gelmeyi düşünüyorsunuz eğer bunu da göz önünde bulundurun.
Hazırlıklı gelin.
Biraz şeyden bahsedelim.
Biraz bence önce Farmers Market'e dönelim.
Evet, Farmers Market.
Yemekte çok sohbet etme fırsatımız olmadı.
Evet, bu pazarlar New York'ta belli günlerde kuruluyor. Türkiye'de de öyle yani, çarşamba, cumartesi.
Aynen.
Mantık nedir? Aynı Türkiye'deki gibi.
Farklı farklı yerlerinde, mahallelerinde.
Evet, çiftçiler, bu işle ilgilenenler. Özellikle burada tabii pazarlarda tamamen organik ürünler satılıyor. İşte balından tut, ne bileyim gördüğünüz gibi reçeline, yumurtasına, çiçeğine kadar,
Kurutulmuş canlısı botanik bahçesine kadar.
çayına kadar bunları pazarlarda bulabiliyorsunuz. Biz de sizlere bunları göstermek istedik. Marketten biraz daha farklı fiyatlar çünkü bunlar hepsi organik. Market videomuzu izlemediyseniz eğer onu izleyebilirsiniz. Zaten <laughs> demiştik videoda. 2023 fiyatlarını karşılaştırdık. Pazarlarda biraz daha fiyatlar yukarıda ama Çok oynamıyor açıkçası yani. O kadar çok şey yok, oynaklık yok, volatility yok.
Evet, yok. Bazı ürünlerde var, bazı ürünlerde yok.
Evet, biz tercih ediyor muyuz?
O fark.
Evet, ediyoruz. Yani böyle domates gibi yediğin zaman böyle o organik kokusunu, organik kokusu değil de domatesin o mis kokusunu alabilmek için.
Bugün kokuya doydum ben. Bayağı koklaya koklaya o şeftali domates şahane kokuyordu yani.
Evet, zaten pazardan sonra ben iyice acıktım. Tansiyonum yerlere düştü, bile sıcaktı. Bak gündüz nasıl sıcaktı? Görüyor musun? Şu anda yağmur yağıyor yani.
Ama ilk defa
Gözünü sevdiğinin memleketine bak ya. <laughs> Güneş de yağıyor, yağmur da çıkıyor. Güneş de yağıyor, yağmur da çıkıyor.
<laughs> ya o şarap dokunmuş galiba.
Yani Amerika'da biraz bu işler ters.
<laughs>
Amerika'da bu işler ters işliyor. Her neyse, bu çiftçi pazarı fiyatlarını da sizlere göstermek istedik. Ardından da bu harika restorana gittik.
Biraz restorandan bahsedelim.
Oradan da bahsedelim.
Beyaz masa örtülü restoran şık restorandır her zaman için.
Evet, fiyatlar biraz yukarıda tabii.
Yukarıda.
Burası çok güzel bir restoran olduğu için.
Ama bence gerçekten bir gün gelinince New York'a gidilmesi gereken hani restoranlar arasında bulunuyor.
Özellikle ben şeye bayıldım. Zeytinyağı vardı masada hatırlıyorsan.
Evet.
Özel gelmiş. Ona ekmeği bandım. Oraları bilmiyorum dedim koyacak mı koymayacak mı ama inanılmazdı.
Göreceğiz.
Bu arada en az burada yediğim kadar harika zeytinyağı yapan bir aile dostumuz da var. Onu da New York Gıda Fuarı'na geldiğinde onu çekmiştik. Onunla kısa bir röportaj.
Onu da şuradan <laughs> izleyebilirsiniz.
Evet, onunla kısa bir röportaj yapmıştık. New York Gıda Fuarı'nda Türk standlarını da gezdik.
Türk standlarına.
Mutlaka o videomuzu da izleyiniz. Orada böyle esprili şeyler de yaptık diyoruz o zaman. Eşim Nereye'den bu haftalık bu kadar. Biliyoruz okullar da açıldı. Artık yaz tatili bitti, okullar açıldı. Herkes yerleşik düzene geçti. Eşim Nereye'nin videoları her hafta sizlerle beraber evinizde olmaya devam edecek.
O zaman diyoruz ki kanala abone olmayı, bize like atmayı, bize yorum yapmayı, bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Bize ne olursa olsun yorum yazabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.
Hoşçakalın.
So why that look on your face, the tears in your eyes? I feel the seed of doubt, but I'm telling no lie.